El işleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün e, örgüye yeni başlayanlar için tığ işi ile mükemmel bir daire nasıl örülür? E, bu daireyi yaparken ilmekler nasıl arttırılır? Nasıl birleştirilir? Onun yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. E, çekmiş olduğum videoların beğenip paylaşan, reklamları izleyen, kanalıma süper chat gönderen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve mükemmel bir daire nasıl örülür onun yapımını gösterip paylaşıyorum. İpliğimi elime aldım arkadaşlar. Öncelikle böyle orta parmağımın üzerine şöyle bir halka oluşturdum. İpliğimi sıkıştırıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Bu halkanın içerisine on iki tane trabzan yapıyorum. Çekmiş olduğum bu zincirimi de sayıyorum. bir, iki seferde çekmiş olduğum ikili trabzanlarımı uyguluyorum. iki, tığımın üzerine ilmek doladım. Halkanın içerisine tığımı geçirdim ve tığımın üzerindeki üç ilmeğimi iki seferde topluyorum. üç. Devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve de on iki. on iki tane trabzan yaptım. Şöyle sayıyorum bakın: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İpliğimin ucunu tutuyorum ve halkamı şöyle sıkıştırıyorum. En baştaki bakın bu zincir çekmiş olduğum yerin hemen kenarındaki o üstteki o zincir görünümlü olan yerin altına tığımı geçirdim. İpliğimi aldım ve halkayı birleştirdim. Burayı biraz daha sıkıştırıyorum. Bakın modelimi birleştirdim. Gene aynı noktadan, örgünün arkasından aynı yerden tığımın ucunu geçirdim ve ipliğimi oradan çıkarıyorum. Bakın gayet güzel bir şekilde modelimi birleştirmiş oldum.
Şimdi gene aynı noktaya öncelikle bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Şimdi bu ikinci sırada arkadaşlar her zincir ilmeğin içerisine iki tane trabzan yapacağım. Bir tane yaptım. Aynı noktaya bir tane daha trabzan yapıyorum. Yani bu sırada e, trabzanlarımın sayısı yirmi dört ilmeğe yükselmiş olacak. Her zincir ilmeğe iki tane trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincir ilmeği tığımı batırdım. İlk trabzanımı yaptım. Tekrar aynı yerden tığımı geçirdim. İkinci trabzanımı da yaptım. Bakın her ilmeğe iki tane trabzan yaptım. Trabzanlarımın sayısı yirmi dört ilmeğe ulaşmış oldu. Gene iki bölümü birleştiriyorum. Bakın bu ilmeğimin zincir çekmiş olduğum ilmeğim yanındakiyle bu zincir görünümlü ilmeğin altından tığımı geçirdim ve ilmeğimi kapattım. Aynı noktadan arkadan tığımı batırdım. İlmeğimi arkaya çekiyorum. İlmeğimi arkaya çektim. Bakın aynı yere önce bir sık iğne yapıyorum. Üçüncü sıraya yükselmiş oldum. Bir zincir. Üçüncü sırada şimdi bu üçüncü sırada artırmaları yaparken bir zincir ilmeğe bir tane trabzan, bir sonrakine iki batarak ilmeklerimi çoğaltacağım. Bir alt sırada yirmi dört tane trabzanım vardı. Bu üçüncü sırada bir tek bir çift batarak otuz altı trabzan ilmeği oluşturacağım. İlk ilmeğimi yaptım. Bir sonraki zincir ilmeğin altından tığımı geçirdim ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bir. Bakın aynı noktaya bir tane daha yapıyorum.
Çift battım. Bir sonrakine tek batıyorum. Bakın tek battım. Çift. Yani bir zincir ilmeği, bir trabzan, bir sonrakine iki. Üçüncü sıramı da bu şekilde oluşturuyorum. Üçüncü sıramı da tamamladım. Şöyle sayıyorum trabzanlarımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve kenardaki otuz altı. otuz altı tane trabzanımı oluşturduktan sonra bakın birleştiriyorum gene en kenardaki bu zincir ilmek ile en kenardaki zincir ilmeğimin içerisine kaydırma yaparak birleştiriyorum. Sonra ne yapıyordum? Arka taraftan aynı ilmekten tığımı geçiriyordum ve ilmeğimi arkaya alıyordum. Şöyle geniş tutuyordum kapanmasın ilmeğim diye. Şöyle bir geniş tuttum. Şimdi bir üst sıraya yükseliyorum. Gene öncelikle aynı noktaya bir sık iğne, sonra bir zincir. Şimdi bu sırada iki tek bir çift yapacağım. Yani iki böyle zincir ilmeğimin altına birer kez batacağım. Üçüncü zincir ilmeğime ise aynı noktaya iki tane trabzan yapacağım. Yani iki tek bir çift yapıyorum. Hemen başlıyorum. Tek yaptım. İlkini tek olarak yapacağım. Bir sonraki zincir ilmeğime ise gene tek batıyorum. İki tek oldu. Bir sonrakine çift batacağım. Bakın aynı noktaya iki tane trabzan yapacağım.
Aynı nokta iki tane trabzan yaptım. Şimdi bir sonrakine tek batıyorum. Bir tane yaptım. Bir tek daha yapıyorum. İki tek, bir çift. Aynı noktaya iki tane trabzan yapacağım. Dördüncü sıramı da bu şekilde oluşturuyorum. Bir tek yaptım. Bir sonraki yere de bir tane yapıyorum. Bir sonraki zincir ilmeğime çift batıyorum. Trabzanlarımın sayısı bu sırada kırk sekiz ilmeğe yükselmiş oluyor. Arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dördüncü sıramı tamamladım. Ee, dördüncü sırada trabzanlarımın sayısı kırk sekiz ilmeğe ulaşmış oldu. Gene modelimi kapatıyorum, sıramı kapatıyorum. Buradaki zincir ilmeğimin arasından tığımı geçirip ilmeğimi kaydırma yöntemiyle birleştirdim. İpliğimi uzattım. Gene arkadan aynı noktadan, arkadan gene aynı noktadan ilmeğimi aldım, arka tarafa geçiriyorum. Buradaki ilmeğimi sıkıştırmıyorum. Beşinci sıramı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu beşinci sırada gene öncelikle aynı noktaya bir sık iğne yapıyorum. Sonra bir zincir. Bu sırada üç tek bir çift yapacağım. İlk tek ilmeğimi attım. Bu sefer önce çiftten başlayalım. Bir çift yapıyorum. Sonrasında üç tek, yani her ilmeğe bir tane batıyorum. Bir battım. Bir sonraki zincir ilmeğe gene bir trabzan. Üçüncü ilmeğimi de yapıyorum.
Gördüğünüz gibi bir çift yaptım. Sonrasında bir, iki, üç tane, her ilmeğe bir tane gelecek şekilde trabzan örgümü oluşturdum. Şimdi aynı noktayı çift yapıyorum. Tekrar aynı noktaya battım. üç tek. Ve şimdi çift yapıyorum. Bu şekilde bu sıramı da tamamlıyorum. Bu sırada trabzanlarımın sayısı altmış ilmeğe yükselmiş olacak. Bakın arkadaşlar, bu şekilde e, mükemmel bir daire nasıl örülür onun yapımını gösterip paylaştım. Bu daireyi daha da büyütmek isterseniz aradaki tek e, ilmek sayılarını bu sırada üç tek bir çiftti, bir sonraki sırada dört tek bir çift, beş tek bir çift olarak daireyi büyütebilirsiniz. E, daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.